Merhaba herkese, günaydın, günaydın, günaydın. Bugün müzik yapmadım, müzik açmadım. Sebebi de hangi müziği koyacağımı bilemediğimden. O yüzden müzik açmadım. Ama biliyorsunuz Kızılcık Şerbeti'nde Kızılcık Şerbeti'nin 4. sezonu başlamak üzere. Sanırım ne zamandı? Ne zaman ayarlanmışlardı? Bir saniye bakacağım şimdi. Kızılcık Şerbeti'nin 4. sezonuna bakacağım. Ne zaman çıkacağına bakacağım. Bir saniye bekletiyorum sizi. Evet. Sanırım bu cuma. Evet. Bu hafta. Bu hafta Kızılcık Şerbeti başlıyor arkadaşlar. Yeni sezonu. Sıla Türkoğlu da devam ediyor diziye. Aslında diziyi sevmiştim başta. İlk sezon biraz dikkatimi çekmişti dizi ama sonradan ne olduysa bayağı bir oyuncu değişti. Bayağı bir oyuncu çıkıp girip çıktı. O yüzden izlemeyi bıraktım. Ama arada Sıla'nın, Sıla Türkoğlu'nun sahnelerine bakıyorum. İzliyorum yani sahnelerini. Öyle. Şimdi evet. Evet. Evet.
Bakıyorum şimdi. Bir saniye. Evet. Şimdi bakacağım. Bu arada videomu beğenenler olursa çok sevinirim. Canlı yayınımı beğenenler olursa çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Bu arada videomu beğenen... Evet. Şimdi güzel bir şarkı çalmak istiyorum. Bakalım nasıl güzel bir şarkı çalacağız. Telif gelecek biliyorum. O yüzden bir şey yapmak istiyorum. Bir şey yapmak istiyorum. Ne yapayım? Ha buldum. Buldum arkadaşlar. Ne yapacağımı buldum. Sizin için bir şey yapmak istiyorum. Sizin için Halil İbrahim Ceyhan'ın benim dinlerken en sevdiğim müziği çalmak istiyorum. Tabii orijinal halini değil, hızlandırılmış halini. <clears throat> Bakalım nasıl olacak. <clears throat>
Gelir geçer gibi değil bu sefer bu yokluğun. Zamanla diner gibi değil inan kalpte durumun. Kırık dökük umudum, iklimim buz içinde büyük bir boşluk. Sensizlik akılda, yürekte, tende taşımak ne zor. Anlatamam nasıl özledim, nasıl da tütüyorsun bende yanıyor içim. Bu nasıl veda öyle bu kara sevdaya, daha gitme demeden derin özledim. Anlatamam nasıl özledim, nasıl da tütüyorsun bende yanıyor içim. O nasıl veda öyle bu kara sevdaya, daha gitme demeden derin özledim. Kırık dökük umudum, iklimim buz içinde büyük bir boşluk. Sensizlik akılda, yürekte, tende taşımak ne zor. Anlatamam nasıl özledim, nasıl da tütüyorsun bende yanıyor içim. O nasıl veda öyle bu kara sevdaya, daha gitme demeden derin özledim. Anlatamam nasıl özledim, nasıl da tütüyorsun bende yanıyor içim. O nasıl veda öyle bu kara sevdaya, daha gitme demeden derin özledim.
Anlatamam nasıl özledim, nasıl da tutuyorsun bende yanıyor içim. Bu nasıl veda öyle o kara sevda, da gitme demeden derin özledim.
Anlatamam nasıl özledim, nasıl da tutuyorsun bende yanıyor içim. O nasıl veda öyle bu kara sevda, gel gitme demeden derin özledim. Anlatamam nasıl özledim, nasıl tutuyorsun bende yanıyor içim. Nasıl veda öyle o kara sevdayı, daha gitme demeden derin özledim. Merhaba. Merhaba Fatoş abla, merhaba. Yorum atmış bana. Teşekkür ederim abla. Sayende kendime geldim. Kendimi buldum. Bir şarkı daha
Gittin gideli yokluğunu kabul etmedi kalbim. Çok ağladım çok çoğu gece, ne gün döner diye bekledim. Bazı şeyler var ki ikimiz de yanıldık, yok yere kırdık birbirimizi. Denenmiş yanlış çözümlerde arandık mutluluğu. Olmadı uymadı bize, boşa yorduk tenlerimizi. En fazla kimin canı yandı değil ki hesap. Yorulmadı mı kalbin bu ayrılıktan? Daha ne kadar duyacaksın adını başka nefeslerden? Yetmedi mi sana da bu yanlışlık? Bir düşün, El verirse durumun bir kalbi daha kırmayacaksan eğer geri dön. Gittim gideli yokluğunu kabul etmedi kalbim. Çok ağladım çok çoğu gece, ne gün döner diye bekledim. Yazık oldu yıllara yazık, anıları nasıl unutup sildi. Ne olduysa oldu bitti, dön adaletsiz hasretim. Daha ne kadar duyacaksın adını başka nefeslerden? Yetmedi mi sana da bu yanlışlık? Bir düşün, el verirse durumun bir kalbi daha kırmayacaksan eğer geri dön. Gittim gideli yokluğunu kabul etmedi kalbim. Çok ağladım çok çoğu gece, ne gün döner diye bekledim. Yazık oldu yıllara yazık, anıları nasıl unutup sildi. Ne olduysa oldu bitti, dön adaletsiz hasretim. Gittim gideli yokluğunu kabul etmedi kalbim. Çok ağladım çok çoğu gece, ne gün döner diye bekledim. Yazık oldu yıllara yazık, anıları nasıl unutup sildim. Ne olduysa oldu bitti, dön adaletsiz hasretin. Gittim gideli yokluğunu kabul etmedi kalbim. Çok ağladım çok. Çoğu gece ne gün döner diye bekledim. Yazık oldu yıllara, yazık. Anıları nasıl unutup sildin. Ne olduysa oldu, bitti. Dön, dön. Adaletsiz hasretin.